Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. on sekiz Şubat iki bin yirmi üç günlerden cumartesi arkadaşlar. Haftayı Demirdöküm Vintomix ile kapatıyoruz. Arkadaşlar buraya sıfır daire komple kombi panel dediğimiz sistemi uyguladık. Şöyle kombimizin montajı Demirdöküm Vintomix tam yoğuşmalı bir cihaz. Kombimizin alt bağlantıları E C A kolektörlerimiz var arkadaşlar. Demirdöküm Plus peteklerimiz, E C A radyatör vanalarımız var. Sağ olsun müteahhit güzel bir şekilde yoğuşma giderini inşaat zamanında çekmiş, görüyorsunuz ne kadar şık güzel oluyor. Yoksa şu kapı eşiğinin altından bayağı bir çirkin oluyordu arkadaşlar. Şu an müşterimiz bu köşeye bir de dolap yaptırınca kutunun içinde kalacak, gayet güzel ve şık oldu. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları, dediğim gibi buranın doğalgaz boruları çekikti. Biz sadece kombimizin montajını, işte kolektörümüzü taktık. Tüm peteklerimizin montajını yaptık. Şöyle odalardaki peteklerimiz. Salonda iki tane bir metre peteğimiz var. Sağda bir tane var. Şöyle solda bir tane var. Demirdöküm Plus on yıl garantili. Antrede var bir tane seksen santimlik arkadaşlar. Böyle yeni ev yaptıranlar hangi ebatlarda petek koyayım diye merak ediyorsanız yüz on metrekare, yüz yirmi metrekarelik bir dairemiz. Yatak odamızda altmışa yüz yirmi var. Şöyle e, çocuk odasında doksan santimiz var, altmışa doksan. Şöyle oturma odasında yine bir altmışa bin iki yüz yüz yirmilik var arkadaşlar. Güney cephe güneş alıyor. Banyomuzda da havlu fanımız var. Arkadaşlar havlu fanımızda e, piyasa malı değil, orijinal D D logolu Demirdöküm'ün kendi havlu fanı. Şöyle arkadaşlar tam köşeye atmışlar. Onu da güzel bir şekilde montajını yaptık. Tahliye vanamızı, boşaltma vanamızını da koyduk arkadaşlar. Tam köşeye, kapının arkasında Demirdöküm'ün kendi havlu fanı. E, bu dilim sayısı, merdiven dediğimiz daha fazla ötekilerine göre arkadaşlar. Bilginiz olsun, bayağı bir kaliteli. O da on yıl garantili. Şöyle burası dedik peteğimiz, doğalgaz boruları çekiliydi. Ocağımız takılacak inşallah. Komple doğalgaz tesisatı vardı. Biz bunları hiç çekmedik. Şöyle daha önce müteahhit çekmiş bunları. Mutfağımızın peteğini arkadaşlar doksan santim beş yüzlük taktık ki mutfakta şöyle bir yemek yerken masa falan konduğunda masanın altında kalsın, e, insanların kullanım alanı daha geniş olsun diye. Şöyle kombimiz dediğim gibi Vintomix, Demirdöküm Vintomix tam yoğuşmalı kombi. iki metre ilave bacamız var.
Tam yoğuşmalı kombilerde bacamız yukarı doğru yüzde iki, yüzde beş yukarı doğru gidecek. Yapan yoğuşma suyu arkadaşlar, bacada yoğuşma suyu kombimize doğru gelecek. Tekrar ısıya, enerjiye döndüğünde kombimiz onu tekrar tahliye olarak gidere atacak. Bilginiz olsun, tam yoğuşmalı kombilerde bacanın ucu yukarı doğru olacak. Yağmur suyu girer mi girmez mi diye sorular geliyor. Zaten yağmur suyu arkadaşlar baca kendi yoğuşma yapıyor. O su kombiye doğru geliyor. Yani bir sıkıntı yok. Bilginiz olsun. Müteahhit elektriği oraya koymuş. iki amper sigortamızı taktık. Vanası takılı değildi. Vanamızı taktık. Gaz vanamızı Kalde marka. Dediğim gibi peteklerimiz Demirdöküm Plus, yan tarafında şöyle logosu var arkadaşlar. D D Plus yazar. Bu Demirdöküm'ün yan ürünü diye bir, Demirdöküm bir yan ürünü var. Onu işte Demirdöküm mü değil mi diye karıştırıyorsunuz. De, orijinal Demirdöküm'ün on yıl garantili olan peteği D D Plus yazar. Bilginiz olsun. E C vanalarımız var. E C kolektörümüz takıldı. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz. Arkadaşlar bizim için paradan önce siz önemlisiniz. Para demek siz demektir. Sizi kazanınca zaten para kazanıyoruz demektir. Her zaman tüm videolarımda da söylüyorum. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç arkadaşlar WhatsApp'tan resim, video göndererek e, teklif ve fiyat alabilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Ankara Kombi Pazarı nokta com internet sitemizden bizi takip edebilirsiniz. Videolarımıza bakabilirsiniz. YouTube'dan arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Instagram sayfamız, sayfamız Ankara e, Kombi Pazarı nokta com, Facebook kanalımız Ankara Kombi Pazarı nokta diye oradan takip edip videolarımızı beğenebilirsiniz. Teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. İnşallah istediğiniz eve kavuşursunuz. İstediğiniz kombiyi alırsınız. Müşterimize buradan e, hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Sizinle de çalışmak isteriz. Lütfen bizden teklif ve fiyat almadan kombi kesinlikle taktırmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.